Ben şimdi siyasete birkaç cümle gireceğim. Sen şimdi diyorsun Esad için bu adam iyidir, dürüsttür. Aylarca dost oluyorsun. Karını sarayına getiriyorsun, kızını getiriyorsun, gelinini getiriyorsun, yiyorsunuz, içiyorsunuz. Ondan sonra Amerika Dışişleri Bakanı Paul'u görüyorsun. Bir göz kaş işareti, vay Esad dünyanın en kötü adamı olarak ilan ediyor. Şimdi kardeşim hangi hakla, yani bugüne kadar tamam kötü olabilir Esad. Sen ama iyi dedin buna. Hangi hakla iyi dediğin insana kötü diyorsun? Şimdi soruyorum herkese. Esad Allah'ın rahmetine kavuştuğu zaman bunu biz Müslüman mezarlığına mı defnedeceğiz, kafir mezarlığına mı? Bir daha söyleyeyim. O halde Müslüman, Müslüman mezarlığına gider. Tamam, geliyoruz diğer tarafa. Paul öldüğü zaman Müslüman mezarlığına mı defnedilecek, kafir mezarlığına mı? Hristiyan mezarlığına, kafir mezarlığına defne. Ortada çok açık bir sonuç var. Yani mezara baktığımız zaman kimin Müslüman, kimin kafir olduğunu anlarız. Şimdi sen bu noktadan hareketle gidiyorsun ecnebinin yanında. Yani kafir mezarlığında olan insanların safında, Yahudi mezarlığında olan insanların safında Müslümana namluyu doğrultuyoruz. Böyle bir şey olamaz. Bu hak olamaz. Hakkı temsil edemez. Onun için o safta olan arkadaşlarımızı hep beraber ayıktırmamız lazım. Ayıktırmadığımızda iyi bilelim ki işlenilen suçun bir misli de ayıktırmayan bizlere aittir. Her yerde konuşmamız lazım.